Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur atasözünden hareketle halkın spor yaparak sağlıklı bir vücut ve sağlam bir kafa yapısına sahip olmalarını sağlamak amacıyla geçtiğimiz sene ilki organize edilen Mahalleler Arası Futbol Turnuvası, ikinci sezonunda şampiyonunu belirledi. Turnuvaya toplam 24 takım katılırken, final karşılaşmasında Patlangıç Mahallesi ile Ölüdeniz Mahallesi, Fethiye Şehir Stadı'na karşı karşıya geldi. Mücadeleyi Ölüdeniz 3-0 kazanarak şampiyon oldu. Final karşılaşmasını Fethiye İlçe Gençlik ve Spor Müdürü Harun Reşit Yiğit, AK Parti İlçe Başkanı Turhan Kovancı, İlçe Milli Eğitim Müdürü Ahmet Atmaca, Fethiye Şoförler Odası Başkanı Şaban Taşar, Fethiye Turizm Danışma Bürosu Müdürü Saffet Dündar, muhtarlar ve yaklaşık 1500 taraftar izledi. Turnuvaya katılan ve ilk 4'e girmeye başaran takımlara kupaları ve madalyaları takdim edildi. İkincisi düzenlenen bu organizasyonda emeği geçen hakemler, saha görevlileri, sağlık görevlilerine plaket verildi.
Kaymakamlığımız ötesinde Fethiye Gençlik Spor İlçe Müdürlüğümüz tarafından organize edilen bu sene 24 takımın katıldığı mahalle arası futbol turnuvasının sonuna geldik. Ben şu konuda muhtarlarımıza bir teşekkür borçluyum. Gerçekten bu tür mahalle turnuvaları hep sıkıntılı olur. Fakat 2 senedir hiç kimsenin burnu kanamadan, hiçbir tatsızlığa mahal vermeden muhtarlarımız gerçekten büyük bir özveri göstererek bu turnuvayı yapıyoruz. Tüm Türkiye'ye örnek olacak bir turnuva yapıyoruz. Gerçekten büyük bir organizasyon. Ben emeği geçen bütün görevli arkadaşlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ayrıca bir teşekkür de Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'ne. 2 senedir bu turnuvamıza sponsor oluyorlar. Sadece bu turnuvaya değil, Fethiye'deki neredeyse bütün spor organizasyonlarına kendileri sponsor oluyor. Ben ilçemizdeki spor adamı olarak, sporun yöneticisi olarak Esnaf Hastanesi'ne çok teşekkür ediyorum. İnşallah burada da şimdi final maçını Ölüdeniz ve Patlangıç mahalleleri arasında oynanacak. İnşallah onu finalde yapıp bu seneki mahalle arası turnuvamıza nihayet vermiş olacağız. Tabii futbolun, sporun güzelliği centilmence olunca güzel. O anlamda bunların kitlelere duyurulması da çok önemli. Bu açıdan da ben değerli basın mensupları sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Ben kaydı kes bir daha.